Merhaba çocuklar, Kübra'nın dersi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Bugün fen bilimlerinde ünite değerlendirme sorularını yapacağız ve kitabımızı bitireceğiz artık. Dönemin sonuna geliyoruz. Konularımız bitti. Bütün ünitelerin ünite değerlendirme sorularını yapacağız. Bütün kitapların. Bir önceki videomda da matematik dersinde yapmıştım ünite değerlendirme sorularını. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi fen bilimleri kitabımızda sayfa 268'deki şu boşluk doldurmayı beraber yapalım. Evet. Basit elektrik devresinde elektrik kaynağı olan devre elemanı hangisidir çocuklar? Elektrik kaynağı diyor. Nedir? Pil. Basit elektrik devresinde elektrik akımının geçişini kontrol eden devre elemanı hangisidir? Anahtar. Değil mi? Anahtar kapalıysa geçiyordu. Elektrik enerjisini taşıyan devre elemanı hangisidir çocuklar? Enerjiyi taşıyan neydi? Kablo. Şunlara şöyle işaret koyayım. Basit elektrik devresinde ampulün ışık verebilmesi için anahtarların hangi konumda olması gerekiyor? Kapalı olması gerekiyor değil mi? Mesela şöyle olursa açık oluyor bu. Açık demek. O zaman ne yapar? Elektrik enerjisi buradan buraya geçemez ve ampulümüz yanmaz. Basit elektrik devresinde bulunması zorunlu olmayan devre elemanı hangisidir? Mesela neyin olmasına gerek yok çocuklar? Pil yatağı illa olmalı mı? Pil yatağının bulunmasına gerek yok. Başka? Duyun da bulunmasına gerek yok çocuklar. Duy olmadan da olur. Akıllı tahta, bilgisayar gibi cihazların açma kapama düğmesinin yaptığı görevi basit elektrik devrelerinde hangi eleman yapar? Anahtar yapar değil mi? Elektrik kaynağından başlayıp tekrar elektrik kaynağında son bulan yolun adı nedir? Biz buna ne diyorduk çocuklar? Devre diyorduk. Basit elektrik devrelerinde hangi elemanların bulunması zorunludur? Mesela önce bir bize enerji kaynağı lazım. Yani pil. Sonra bu kaynağı enerjiyi kablo götürecek değil mi? Ve bir de ampul. 9. Evimizde elektrikli aletlerin çalışabilmesi için fişi nereye takmamız gerekiyor çocuklar? Prize. Elektrik devrelerinde pilin dolu olduğunu varsayarsak hangi devredeki ampuller ışık verir? Işık veren ampulleri sarıya boyayınız demişler. Şimdi hangileri ışık verir? Bakalım. Şurası artı, burası eksi. Artıdan gitti. Evet, bu da bu ucu da eksiden geldi. Bu ne yapar? Işık verir. Evet, bir ışık verir. 2'ye bakalım çocuklar. Şurası artı, burası eksi. Artıdan geldi, buraya geldi.
Eksiden de gelen bakın buradan dolanıyor aslında. O da gene buraya geliyor ampulün. Ne yapacaktı? Artıdan gelen buraya gelmesi lazımdı. 2 ışık vermez. Şimdi 3'e bakalım. Artıdan geliyor. Yalnız bakın burada bir boşluk var. Buraya geliyor tamam artıdan ama burada bir boşluk var. Bu artıdaki elektrik enerjisi buraya nasıl iletilecek? İletilmez. Burası eksi. Tamam bu taraf doğru ama burada açıklık var. O yüzden burası da ampul de ışık vermez. 4'e bakalım. 4'te ne var? Burası artı, burası eksi. Artıdan geldi. Tamam. Burası da eksiden geldi. Evet. Bu ışık verir. 5'e bakıyoruz çocuklar. Artı, eksi. Burası artıdan geliyor. Burası da artıdan geliyor. Eksiden neden hiçbir şey gitmiyor? Evet, bu da ışık vermez değil mi? 5'te ışık vermez. Evet, 6'ya bakalım çocuklar. Evet, burası artıdan gelmiş. Burası eksiden gelmiş. Devre elemanımız dolanıyor. Ama iyi bakın. Şu anahtara bakar mısınız? Bakın bu açıkta şu anda. Üstünden kapalı değil. Yani burada bir kesintiye uğrayacak bu enerji. Bakın 4. soruda şurada basılıydı, gördünüz mü? O yüzden 6'da ne yapar? Ampulde ışık vermez. Hemen şu doğru yanlışları yapalım. Evimizin veya sınıfımızın duvarındaki elektrik düğmesiyle basit elektrik devresindeki anahtar aynı görevi yapar. Doğru mudur? Evet, doğru. Basit bir elektrik devresindeki elektrik kaynağı anahtardır. Elektrik kaynağı anahtar mıydı çocuklar? Neydi? Pildi değil mi? Yanlış. Basit bir elektrik devresindeki pil, ampul, anahtar ve kablo bulunur. Doğru. Pillerin yerleştirildiği yere duy denir. Duy mu deniyordu? Duy ampulü koyduğumuz yerde değil mi? Şöyle bir şeydi. Pillerin yerleştirildiği yere ne deniyordu çocuklar? Pil yatağı deniyordu. O da şöyle dikdörtgen bir şey. İçine şöyle iki tane pili koyabilirsiniz mesela. Bu yanlış. D'ye bakalım. 1. Aşağıdakilerden hangisi basit devre elemanı değildir demişler. Anahtar, evet. Pil, ampul, priz. Bizdeki devre elemanlarından hangisi elektrik enerjisini devrenin diğer elemanlarına taşır? Taşıma görevi ne yapıyordu çocuklar? Kablo yapıyor değil mi? 3. Yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Bir elektrik devresinde anahtar kapalı ise devreden akım geçer ve ampul yanar. Yani anahtar kapalı demek ne demek? Normalde şöyle ise, yani anahtar kapalı demek ne demek? İşte bakın şu açık, şu da şöyle anahtar olsun. Şu anahtarım da kapalı hali.
Kapalıysa ampul yanar mı? Yanar. Evet. Bir elektrik devresinde anahtar açık ise devreden akım geçmez ve ışık vermez. Evet, bakın bu da açık haliydi. Buradan akım geçmez demiş. Bu da doğru söylemiş. Duyu ve pil yatağı olmadan basit elektrik devresi kurulabilir. Evet. Pillerde artı ve eksik olmak üzere iki kutup vardır. Evet. Evet. Hangisi doğru oldu bu sefer seçeneğimizde? Denizli oldu. Ki verilen ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. 1. Basit elektrik devresi için pil, ampul, kablo ve anahtar gereklidir. Evet. Devre anahtar kapalı konumdayken çalışır. Evet. Duvardaki düğmeler basit elektrik devresindeki anahtar görevi yapar. Evet. Evimize döşenen elektrik kabloları sıva ve harç ile kapattığı için görünmez. Evet. Hangisi doğruymuş çocuklar? Hepsi doğru. Yani A. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elektrik kablosunda herhangi bir kopukluk varsa devre çalışmaz. Doğru. Anahtar açık konumda iken devre çalışmaz. Evet. Kablonun her iki ucu da ampulün yan kısmına bağlanırsa devre çalışır. Kablonun her iki ucu da ampulün yan kısmına bağlanırsa, yani şuraya bağlanırsa diyor. Devre çalışır mı? Çalışmaz. Piller pil yatağına doğru şekilde yerleştirilmemişse devre çalışmaz. Evet, bu da doğru. Cevabımız ne çocuklar? C. Evet çocuklar, bakın sayfa 272'de bir bulmaca var. Kelimeleri bulmamızı istiyor. Buradan bakarak yapabilirsiniz ama her zamanki gibi tavsiyem kendiniz bulmanız, yoksa hiçbir şekilde eğlenmezsiniz. Bulmaca bize eğlendirir değil mi bulmacalar? Burada pil, ampul, duy, anahtar, devre, kablo, pil yatağı ve elektrik. Evet çocuklar, bir sonraki videomda da sosyal bilgiler dersinin ünite değerlendirmesini yapacağız ve sosyal bilgiler kitabımızı bitireceğiz. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.